Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla emniyet ekiplerince il genelinde yürütülen Siberay programı bilgilendirme çalışmaları hakkında kamuoyu bilgilendirildi. Güvenlik güçleri tarafından internet ortamında işlenen siber suçların önlenmesi, suçluların tespiti, yakalanması ve vatandaşları bilinçlendirmeye yönelik çalışmalara aralıksız devam ediliyor. Konuya ilişkin Burdur Valiliğinden yapılan açıklamada İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından Siberay programı kapsamında bilgilendirme çalışması yapılmıştır. 1 Aralık Cuma günü Burdur Valiliği himayesinde İl Emniyet Müdürlüğü öncülüğünde İl Müftülüğü ile işbirliği içerisinde muhtelif camilerde yapılan siber suçlara yönelik risk ve tehdit unsurlarına karşı toplumsal bilinçlendirme çalışması çerçevesinde siber zorbalık, yetkisiz erişim, bağımlılık, dolandırıcılık ve kimlik hırsızlığı hakkında Cuma vaazında vatandaşlara yönelik bilgilendirme yapılması sağlandı. Namaz çıkışı vatandaşlara bilgilendirici broşürler dağıtıldı. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.